Değerli kardeşlerim, bu konuda en küçük bir müsamahamız, en küçük bir tereddüdümüz, en küçük bir geri adımımız yoktur. Dün Fatih'te araçla giderken yolumu kesenlerin halkın arasında gezdiğim esnada hepsinin söylediği şey şu: Sayın Cumhurbaşkanım, ne olur ara vermeyin. Ne olur buna devam edin. E nasıl ara vereceksin? Bakın Bodrum'da çaydanlık içerisinde bomba hazırlayanları görüyorsunuz, değil mi? Kahkahaları da atıyorlar mı? Atıyorlar. Ve kahraman güvenlik güçlerimiz onları orada yakalamasalar, onları orada yok etmeseler, kim bilir o çaydanlıklar nerelerde, nasıl, ne kadar güvenlik veya sivil insanımızın şehit olmasına vesile olacak. Onun için duramayız. Ara veremeyiz. Biz çözüm süreci dedik, bunlar aldattılar. Ve her numarayı yaptılar. Ve bunların hiçbir sözüne inanılmaz. Artık geçti. Şimdi işi bitireceğiz. Her şeyi bağlayacağız ve Allah'ın izniyle ondan sonra da huzur ve refah ülkesi bir Güneydoğu'yu ortaya koyacağız. Şu anda hükümetimiz bölgede kentsel dönüşüm değişim altında çalışmalarını sürdürüyor. Ve bu çalışmalarla birlikte inşallah bölge çok daha farklı bir şekilde bir değişime tabi olacak. Terör örgütü yöneticileri ve onların güdümünde hareket edenler zaman zaman müzakere, görüşme, çözüm gibi laflar ediyorlar. Ortada müzakere edilecek de görüşülecek de bir konu yoktur. Bunun böyle bilinmesi lazım.